Vettegû, korkun, korunun. Ellezî halakakum, sizi yaratana karşı ya da sizi yaratandan korkun. Başka kimi yaratandan? Vel cibilletel evvelin, ve önceki nesilleri yaratandan korkun. Ona karşı saygılı davranın. Galu dediler, innema ancak ente sen minel musahharin, sihirlenenlerdensin, büyülenmiş bir adamsın dediler. Musahhar, sahhara yusahhiru, tef'il babının ismi mef'ulü musahhar. Musahhir olsaydı sihirleyen, büyüleyen olurdu. Musahhar olunca büyülenen oldu. Ve ma ente sen değilsin illa ancak beşerun bir beşersin, misluna bizim gibi bir adamsın. Ve in nezunnuke seni sanıyoruz. Burada in, innenin tahfifi olarak alıyoruz. Elbette seni zannediyoruz. Leminel kâzibîn yalancılardan zannediyoruz. Senin yalancı olduğunu sanıyoruz. Fe esqit aleyna üzerimize düşür. Kisefen bir parça. Mines semai gökten bir parça düşür. İn kunte isen eğer sen isen mines sadıkîn doğru söyleyenlerden isen haydi haydi buradaki f veriyor. Üzerimize gökten bir parça, kesif bir parça, yoğun bir parça düşür. Gale dedi ki Rabbi, Rabbim a'lemu en iyi bilendir. Bima ta'melun sizin yapıyor olduğunuz şeyleri en iyi bilendir. Düşürecekse o düşürür, benim öyle bir yetkim yok, ben de sizin gibi bir adamım diyor. Fekezzebuhu onu yalanladılar. Feahadahum ve onları aldı, yakaladı. Azabu yevmiz zulleti. Gölgeli bir günün azabı onları yakaladı. Bulutlu bu gölge, buluttan kaynaklanan bir gölge, bulutlu bir günün azabı onları yakaladı. İnnehu şüphesiz o kâne azâbe yevmin azîm. Büyük bir günün azabıydı. İnne fî zâlike işte bunda da vardır le ayeten elbette bir ayet, bir belge. Ve mâ kâne ekseruhum müminin. Ama yine de onların çoğu iman edecek değildir. İnne rabbeke şüphesiz Rabbin lehuvel azizur rahim. O azizdir, rahimdir. Ve innehu şüphesiz o letenzilu Rabbil alemin. Alemlerin Rabbinin indirmesidir.
Nezele bihi, onu indirmiştir. Er-ruhul emin, Ruhul emin indirmiştir. Yani Cebrail onu indirmiştir. Nereye? Ala kalbike, senin kalbine, kalbinin üzerine. Litekune, niçin indirmiştir? Litekune, olman için, minel munzirin, uyarıcılardan olman için indirmiştir. Bilisanin arabiyyin mübin, apaçık bir Arapçayla, Arap diliyle indirmiştir. Ve innehu, şüphesiz o, lefi zuburil evvelin, evvelkilerin, daha öncekilerin kitaplarında da vardır. Onlarda da aynı şeyler söz konusudur. Evelem yekun lehum, onlara olmadı mı ayeten, bir ayet, en ya'lemehu, onu tanımaları, bilmeleri, ulemâ'u beni İsrail, İsrail oğullarının, bilginlerinin onu tanımaları, onu ilmen bilmeleri onlar için bir ayet olmadı mı? وَلَوْ نَزَّلْنَاهُ عَلَى بَعْضِ الْاَعْجَمِينَ, şayet onu indirseydik, عَلَى بَعْضِ الْاَعْجَمِينَ, yabancı bir kimsenin üzerine indirseydik, فَقَرَأَهُ, ve onu okusaydı, aleyhim, onlara, مَا كَانُوا بِهِ مُؤْمِنِينَ, ona iman edenler olmazlardı. Yine de ona iman edenler olmazlardı. Kezalike, işte bu şekilde, seleknahu, onu sevk ettik, fi kulubil mücrimin, mücrimlerin kalbine onu sevk ettik, kalbine soktuk onu. La yu'minune bihi, ama ona inanmadılar, inanmazlar. Hatta ta ki yeravul azabel elim, acı veren azabı görünceye kadar. Feye'tiyehum, buna bağlı olarak onlara gelir. Bagteten, o azap ansızın gelir. Bagteten, ansızın. Ve hum la yeş'urun, onlar şuurunda olmadıkları bir anda, hissetmedikleri bir zamanda o azap onlara ansızın gelir. Feyekulu, ve derler. Onlara o azap geldiği zaman derler. Hel nahnu, biz miyiz? Munzarun, Enzara ifal babından ismi mef'ul kalıbında gelmiş. Biz biraz ertelenenler olur muyuz derler. Yani bize biraz süre tanınsa. Fe bi'azabina, azabımızı yesta'cilune, acele istiyorlardı mı? Yani azabımızı acele istemiyorlar mıydı? Şimdi niye süre istiyorlar? Efe ra'eyte, gördün mü? İn metta'nahum sinin, onları senelerce geçindirdik. Ya da onları senelerce geçindirsek. İn şart edatı. İn metta'nahum, eğer onları geçindirsek, sinine senelerce, thumme ca'ehum, sonra onlara gelse, makanu yu'adun, vaad olundukları azap onlara gelse.